Şu tuzu uzatsanıza.
İsmet daha yakın, o uzatsın.
Şimdi sen daha yakınsın.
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 Allah da benim belamı versin.
Babama kredi kartını senin çaldığını söyleyeceğim.
Söyle, ben de Erdem'le gizli gizli buluştuğunuzu söylerim.
Hı, söyle, ben de arabasını kaçırıp çarptığını söyle.
Ben de buluştuğunuzda ağızdan öpüştüğünüzü söylerim.
Söyle, ben de okuldan atıldığını söylerim.
Söyle.
Lan siz nasıl bir suç örgütüsünüz?
E, baba, bugün dışarı çıkabilir miyim?
Hayır.
Niye demeyecek misin?
Niye?
Ders çalışmak için.
Hayır. Baba bana para verir misin? Hayır. Niye demeyecek misin? Hayır. Ben ilk sorudan elendim.
Balkon kadar başına taş düşsün inşallah.
Ne oldu?
Balkon kadar taş düştü kafama. Mübarek kadınsın, ver elini öpeyim.